Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz sezon yenilendi. Yıldız puanları geldi. Ben de şey büyük kutuyla mega kutuyu açacağım arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar. Bu arada ben Nita'yı yedi yüz elli kupa yapacağım. Az önce Nita'm yedi yüz kupaydı. Ay. Ay bakın şey bug'a girdim. Biliyorsunuz Nita'm yedi yüz kupaydı. Aslında bilmiyorsunuz, boş verin. Nita'm yedi yüz kupaydı. Sezon yenilendiği için altı yüz kupa oldu. Şimdi Supercell'e oyunu Brawl Stars'a girip oynayalım. Açılsın bakalım. Ben de şu F S G şeyi alamadım ya. Arkadaşlar oyun açılsın, ben oyun, video başlatacağım. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Hemen e, karakter çıkartma taktiklerimizi yapalım. Şöyle basalım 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 basalım. Supercell bize bir karakter gönder. Şöyle bas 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 bas. Basalım şöyle birazcık. Bir, bir oldu, tıkladım yanlışlıkla. Basalım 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 basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada bana Jack geldi. Bek bekleyin, Jack nerede? Bakın arkadaşlar, Jack geldi. Büyük kutu açtım. Normalde otuz dokuzun altında, otuz dokuz ve otuz dokuzun altında altın yazdığı zaman karakter veriyor ama kırk, kırk bir falan yazdığı zaman evler falan veriyor. Ben de seksen altın yazdı ve Jack geldi. Lafı fazla uzatmayalım, başlayalım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. elli beş gelmedi. Bismillahirrahmanirrahim. beş çıktı. Belliydi zaten beş çıkacağı. Bir tane mi veriyorsun? Bonus. üç elmas çok az. Şöyle güzel bir elmas falan gelseydi. Şu tekliflerden şunu alırdık. Onu alsaydık ben onu alsaydık bu arada ben direkt Nita'ya verirdim. Nita maxlanırdı çünkü. Ama olmadı. Arkadaşlar şu karakterleri de yükselteyim ya da yükseltmeyeceğim. Biriktireceğim Nita için. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ben Nita'yı bir yedi yüz elli kupa yapınca yeniden bir video atacağım. Görüşmek üzere, bay bay.